Merhaba, kaynaklarımıza yapacağımız bu odaklanmış analize hoş geldiniz. Bugün e, pek çoğumuzun belki de adını bile duymadığı ama vücudumuzda, özellikle yağ dokumuzda bulunan bir bileşene, evet, ona yakından bakıyoruz. Konjüge linoleik asit, yani kısaca C L A. Asıl merak ettiğimiz konu ise bu gizemli yağ asidinin tip iki diyabet riskiyle nasıl bir ilişkisi olabileceği.
Kesinlikle.
Önümüzdeki materyalle zaten yağ dokusunda konjüge linoleik asit ve diyabet başlığını taşıyan bir derleme çalışma. Biliyoruz ki modern hayat, beslenme tarzımız, işlenmiş gıdalar, hareketsizlik derken tip iki diyabet gibi metabolik sorunları, evet, tırmandırıyor maalesef.
Evet, büyük bir sorun bu.
Peki ya vücudumuzun kendi içinde belki de gözden kaçırdığımız doğal savunma hatları varsa? Hani böyle gizli yardımcılar gibi. İşte bu incelemede C L A'in bu büyük resmin neresinde durduğunu, kaynakların bize ne söylediğini anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım o zaman.
Evet, konu gerçekten ilgiye değer çünkü tip iki diyabet dediğimizde sadece kan şekeri yüksekliğinden bahsetmiyoruz, değil mi? İşin içinde obezite var, hücrelerin insüline yanıt vermemesi yani insülin direnci var. Bir de sürekli devam eden düşük seviyeli bir iltihaplanma yani inflamasyon var. Kaynaklarımız da özellikle yağ dokusunun bu denklemdeki rolüne çok dikkat çekiyor. Artık biliyoruz ki yağ dokusu sadece bir enerji deposu değil, yani metabolik olarak çok aktif bir organ.
Hı hı.
İşte bu yüzden o dokunun içinde bulunan C L A gibi moleküller şey önem kazanıyor.
Peki en baştan alalım o zaman. C L A tam olarak nedir? Kaynağa göre bu özellikle geviş getiren hayvanların yani inek, koyun gibi hayvanların etinde ve süt ürünlerinde doğal olarak bulunan bir tür yağ asidi.
Evet.
Daha doğrusu linoleik asit dediğimiz temel bir yağ asidinin kimyasal yapısı biraz değişmiş farklı formları, teknik tabiriyle izomerleri. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Ve bu farklı formlardan ikisi var ki metabolizma üzerindeki etkileri açısından özellikle öne çıkıyor kaynaklarda. Birincisi cis dokuz trans on bir formu ki buna geviş getiren hayvanların işkembesine yani rumenine ithafen rumenik asit de deniyor.
Rumenik asit, tamam.
Diğeri ise trans on cis on iki formu. Bu iki formun vücutta farklı sinyal yollarını etkileyebileceğini, dolayısıyla farklı sonuçlar doğurabileceğini anlamak önemli. Yani şöyle söyleyeyim, biri potansiyel olarak daha faydalı görünürken diğerinin etkileri biraz daha karmaşık, hatta bazı durumlarda istenmeyen yönde olabiliyor. Bu ayrım yani ileride konuşacaklarımız için kilit nokta aslında.
Anladım. Yani tek bir C L A yok, farklı türleri var ve etkileri de farklı olabiliyor. Bu önemli. Peki bu doğal C L A'yı en iyi nerelerden alıyoruz? Kaynak özellikle otla beslenen hayvanların sütünü, tereyağını, yoğurdunu, peynirini ve etini vurguluyor. Bu otla beslenme detayı önemli sanırım, değil mi?
Ürünlerinde Özellikle bu bahsettiğimiz potansiyel faydalı cis dokuz trans on bir yani rumenik asit formunun daha yüksek olma eğiliminde olduğu belirtiliyor kaynaklarda.
Hmm.
Yani bu gıdalar bize sadece protein veya kalsiyum sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda metabolizmamızı etkileyebilecek C L A gibi özel molekülleri de sunuyor. Kaynak, genel olarak C L A'nin vücut kompozisyonu, bağışıklık sistemi ve iltihaplanma üzerinde çeşitli etkileri olabileceğine dair araştırmalar olduğunu da not ediyor tabii.
İşte şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz sanırım. Son dönemdeki çalışmalar sadece yediğimiz C L A'nin değil, aynı zamanda vücudumuzdaki yağ dokusunda biriken C L A seviyelerinin de tip iki diyabet geliştirme riskimizle bağlantılı olabileceğini öne sürüyor. Bu ilginç. Yani vücut yağımızdaki C L A miktarı gelecekteki sağlık durumumuz hakkında bir gösterge olabilir mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle bu yönde çok çarpıcı bir bulgu var kaynaklarda referans gösterilen. Harvard Üniversitesi'nden araştırmacıların yürüttüğü ve saygın bir tıp dergisi olan American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan büyük ölçekli bir çalışmadan bahsediliyor. Bu çalışmada binlerce kişinin takip edildiği ve katılımcılardan alınan yağ dokusu örneklerindeki C L A seviyelerinin ölçüldüğü belirtiliyor. Sonuç gerçekten dikkat çekici.
Neymiş sonuç merak ettim şimdi.
Yağ dokusunda özellikle o bahsettiğimiz cis dokuz trans on bir yani rumenik asit seviyesi yüksek olan kişilerin düşük olanlara kıyasla tip iki diyabet geliştirme riskinin yüzde elli dört oranında daha düşük olduğu saptanmış.
Bir dakika, yüzde elli dört mü dediniz? Bu neredeyse yarı yarıya bir risk, risk azalması demek. İnanılmaz!
Evet evet yüzde elli dört çok ciddi bir fark.
Sadece vücut yağındaki doğal bir bileşenin seviyesine bakarak bu kadar büyük bir fark görmek şaşırtıcı gerçekten. Peki kaynaklar bunun nasıl olabileceğini açıklıyor mu? Yani yağdaki bu özel C L A formu diyabet riskini nasıl düşürüyor olabilir? Nedir mekanizması?
Kaynak metindeki ana hipotez e, bu cis dokuz trans on bir formunun hücrelerimizin insülin hormonuna daha iyi yanıt vermesine yardımcı olduğu yönünde. Biliyorsunuz insülinin görevi kanımızdaki şekerin yani glikozun hücrelere girmesini sağlamak. Kapıyı açmak gibi bir şey.
Evet, anahtar gibi.
Aynen öyle. İşte bu C L A formunun şekerin hücre içine taşınmasını kolaylaştıran kapıların, yani teknik adıyla glukoz taşıyıcılarının daha iyi çalışmasını sağlayarak veya sayısını arttırarak insülin hassasiyetini iyileştirebileceği düşünülüyor.
Yani basitçe vücudun kendi insülinini daha verimli kullanmasına destek oluyor olabilir. Bu da ne demek? Kan şekerinin daha iyi kontrol edilmesi ve diyabet riskinin azalması anlamına geliyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani hücrelerin insüline kulak vermesine, ona daha iyi cevap vermesini kolaylaştırıyor bir nevi. Peki kaynaklar C L A'nın metabolizma üzerindeki etkilerini sadece bununla mı sınırlıyor? Yoksa başka mekanizmalar da var mı işin içinde?
Bu insülin hassasiyeti meselesi en önemli nokta gibi dursa da kaynaklar C L A'nin potansiyel etki mekanizmalarının daha çeşitli olabileceğini gösteren başka çalışmalara da değiniyor. Farklı yollar da var yani. Örneğin demin bahsettiğimiz diğer ana form olan trans on cis on iki C L A'in ilginç bir etkisi olabileceği belirtiliyor.
Hı hı, o diğer form.
Evet, bazı araştırmalar bu formun yağ hücrelerinin yani adipositlerin yaşam süresini kısaltarak veya programlı hücre ölümünü apoptoz deniyor buna tetikleyerek toplam yağ kütlesini azaltmaya yardımcı olabileceğini öne sürüyor.
Yağ hücrelerinin ölümünü tetiklemek mi? Bu kulağa biraz radikal geliyor açıkçası. Obeziteyle mücadelede potansiyel bir yol olabilir belki ama emin olamadım.
Evet, ilginç bir mekanizma ama dediğim gibi bu trans on cis on iki formunun etkileri biraz daha tartışmalı. Birazdan değineceğiz zaten. Takviyeler söz konusu olduğunda özellikle dikkatli olmayı gerektiren bir durum yaratıyor bu. Bir diğer potansiyel etki alanı ise adipokin dengesi. Yağ dokusu sadece yağ depolamakla kalmaz, aynı zamanda leptin, hani şu tokluk sinyali veren hormon ve adiponektin gibi ki bu da insülin hassasiyetini artıran bir madde, hormon benzeri maddelerde salgılar, bunlara adipokin diyoruz.
Evet, yağ dokusunun hormon ürettiğini biliyoruz artık.
İşte kaynaklar C L A'nin bu adipokinlerin salınımını veya dengesini etkileyebileceğini, bunun da iştah kontrolü ve enerji metabolizması üzerinde dolaylı etkileri olabileceğini belirtiyor.
Yani yağ dokusunun kendi içindeki hormonal iletişimi de etkiliyor olabilir. Anladım. Peki ya şu sürekli duyduğumuz iltihaplanma meselesi? Hani diyabetle çok ilişkili olduğu söyleniyor. C L A'nin burada bir rolü var mı kaynaklara göre?
Evet, bu da çok önemli bir nokta. Kronik, düşük seviyeli iltihaplanmanın tip iki diyabetin gelişiminde kilit bir rol oynadığı artık iyi biliniyor. Vücutta sürekli bir yangın var gibi düşünün. Küçük çaplı ama sürekli.
Hı hı.
Kaynaklarımız özellikle yine o cis dokuz, trans on bir yani rumenik asit formunun iltihaplanmayı tetikleyen bazı sinyal moleküllerinin üretimini baskılayarak antiinflamatuar yani iltihap karşıtı bir etki gösterebileceğine işaret eden çalışmalardan bahsediyor.
Bu etki hem doğrudan iltihaplanmayı azaltarak hem de dolaylı yoldan insülin direncini hafifleterek fayda sağlıyor olabilir.
Vay canına.
Yani kaynaklara göre bu doğal C L A metabolik sağlığımız için birden fazla cephede savaşan bir yardımcı gibi görünüyor. İnsülin hassasiyeti, potansiyel olarak yağ hücreleri üzerinde etkiler, hormon dengesi ve iltihaplanma kontrolü epey bir işlevi var gibi.
Tüm bunları duyunca, özellikle o yüzde elli dörtlük risk azalmasını düşününce insanın aklına şu geliyor. O zaman hemen bir C L A takviyesi alayım. Piyasada bir sürü var bunlardan, her yerde karşımıza çıkıyor. Kaynaklar bu konuda ne diyor? Direkt takviyeye yönelelim mi?
İşte burası çok kritik ve kaynaklar burada şey frene basmamız gerektiğini söylüyor. Dur bakalım diyor yani.
Neden?
Çünkü piyasadaki C L A takviyeleri genellikle bir karışım halinde sunuluyor. Yani hem o potansiyel olarak faydalı görünen cis dokuz trans on bir formunu hem de etkileri daha karmaşık, hatta potansiyel olarak sorunlu olabilen trans on cis on iki formunu birlikte çoğunlukla yarı yarıya oranlarda içeriyorlar. Ve bazı araştırmalar var ki özellikle bu trans on cis on iki formunun yüksek dozlarda veya belirli karışımlarda alındığında bazı kişilerde tam tersi bir etki yaratarak insülin direncini artırabildiğini ve hatta iltihaplanmayı tetikleyebildiğini göstermiş. Bakın, tam tersi etki.
Ciddi misiniz? Yani iyi bir şey yapalım derken takviyedeki diğer form yüzünden durumu daha da kötüleştirebiliriz, öyle mi? Bu gerçekten çok önemli bir uyarı.
Maalesef evet, böyle bir risk var. Kaynaklarda bu riske işaret eden çalışmalara da atıf yapılıyor zaten. Durum göründüğünden daha karmaşık.
Peki kaynağın önerisi ne peki bu durumda? Madem takviyeler riskli olabilir, ne yapmalı?
Kaynağın yaklaşımı son derece net ve aslında çok mantıklı. C L A'ye ait bu potansiyel riskleri taşıyan karışık takviyeler yerine onu doğal olarak ve doğru formda içeren besinlerden almak çok daha güvenli ve muhtemelen metabolik olarak daha anlamlı.
Yani yiyeceklerden almak en iyisi diyorsunuz.
Aynen. Özellikle otla beslenmiş hayvanlardan elde edilen süt, yoğurt, peynir, tereyağı veya etleri tercih etmek, bu gıdalar vücudumuzun binlerce yıldır adapte olduğu, biyolojik olarak aktif C L A formlarını, özellikle de faydalı olduğu düşünülen cis dokuz trans on bir formunu daha dengeli bir şekilde içeriyor. Doğal gıdalardaki bu denge, bu oranlar, laboratuvarda üretilen takviye karışımlarından farklı ve muhtemelen daha güvenli, doğa biliyor işini bir nevi.
Anlıyorum. Yani doğalı varken yapayına ve risklisine yönelmeyin diyor kaynaklar özetle. Çok net.
Konuşan, metabolizmayı yöneten dinamik bir organ olduğunu anlıyoruz.
Evet, çok aktif bir doku aslında.
İşte bu aktif dokunun içindeki doğal C L A gibi bileşenlerin seviyesini korumak veya doğal yolla arttırmak, genel metabolik sağlığın bir parçası olarak kan şekeri kontrolüne ve insülin direnciyle mücadeleye potansiyel bir katkı sağlayabilir.
Ama şunu kuvvetle vurgulamak lazım, kaynaklar bunu bir mucize çözüm olarak sunmuyor kesinlikle. Daha çok sağlıklı ve dengeli beslenme, düzenli egzersiz gibi temel taşların yanında yardımcı bir faktör olabileceğini belirtiyorlar. Küçük ama önemli bir parça gibi.
Peki tüm bu konuştuklarımız sizin için, bizi dinleyen sizler için ne ifade ediyor? Şunu bir kez daha netleştirelim. Tip iki diyabet çok yönlü, karmaşık bir sağlık sorunu. Tek bir besin öğesiyle, tek bir molekülle ne tamamen açıklanabilir ne de önlenebilir. Bu çok açık. Ancak bu incelediğimiz kaynaklar bize şunu gösteriyor: beslenmemizdeki belki de üzerinde pek durmadığımız doğal bileşenler, örneğin C L A gibi yağ asitleri, metabolik sağlığımız üzerinde sandığımızdan çok daha incelikli ve önemli rollere sahip olabilir. Doğru kaynaklardan, yani otla beslenmiş hayvanların ürünlerinden alınan C L A, belki de farkında olmadan metabolizmamızı destekleyen sessiz kahramanlardan biri olabilir. Bu da bize yediğimiz yiyenin sadece kalorisini veya temel besinlerini değil, içerdiği bu özel biyoaktif molekülleri de düşünmemiz gerektiğini hatırlatıyor, değil mi?
Kesinlikle ve son olarak kaynak metinde de altı çizilen çok ama çok önemli bir hatırlatmayı yapmadan bitirmeyelim. Her birimizin vücudu farklı. Genetik yapımız, yaşam tarzımız, bağırsaklarımızdaki bakteri dengesi yani mikrobiyota, mevcut sağlık koşullarımız, hormonal durumumuz hepsi birbirinden farklı. Parmak izi gibi.
Evet, kişiye özel durumlar var.
Aynen. Dolayısıyla bir kişi için işe yarayan bir beslenme düzeni veya takviye bir başkası için aynı sonucu vermeyebilir, hatta beklenmedik etkilere yol açabilir. Bu çok önemli. Bu nedenle kaynaklar özellikle C L A takviyesi almayı düşünüyorsanız veya C L A içeriği yüksek özel bir diyete başlamayı planlıyorsanız, bunu kendi başınıza değil, mutlaka bir sağlık profesyoneline yani doktorunuza veya bu konularda uzmanlaşmış bir diyetisyene danışarak yapmanız gerektiğini kuvvetle vurguluyor.
Kesinlikle uzman görüşü şart.
Evet, bilimsel veriler, o Harvard çalışması gibi bulgular umut verici olabilir ama kişisel sağlık kararları her zaman bireye özel olmalı ve mutlaka uzman rehberliğinde alınmalıdır. İnternetten okuyup hemen uygulamak riskli olabilir.
Yağ dokusundaki C L A ve metabolik sağlık arasındaki bu karmaşık ama bir o kadar da ilginç ilişkiyi incelediğimiz bu derinlemesine analizde bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız elinizdeki kaynakların işaret ettiği noktaları sizin için daha anlaşılır kılabilmiş ve yeni bir bakış açısı sunabilmişizdir. Şimdi ayrılırken aklınızda küçük bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyoruz. Gündelik hayatta belki hiç dikkat etmediğimiz küçücük beslenme seçimleri, mesela aldığımız sütün etiketinde otla beslenen ibaresini aramak ya da ara sıra tereyağını tercih etmek gibi, Acaba uzun vadede metabolik sağlığımız üzerinde bizim hiç fark etmediğimiz ne gibi olumlu zincirleme reaksiyonlar başlatıyor olabilir? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu analizden sonra aklınıza takılan başka neler var? Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça